Kamerayı da sen. Sen benim Ege. Tut yerden. Yerden. Havaya havaya. Oraya. Hayır, bize takıma tut. Arkadaşlar, telefon Ege'de ya. Sinir olabilir. Anne, top nereye geldiğinde söyle. Direkt koşacağım. Anne. Şuraya geldiğinde söyle. Hemen alacağım. Tamam Ege'cim, ver şimdi sen bana. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ege'nin rekortmenimiz zaten. Bizim
Poyraz, sen hırkanı ne yaptın?
Ne bileyim ben işte. Neyse, 6-4 arkadaşlar. Bir like. Bu tufan atmasın arkadaşlar. Bu tufan atsın derler. Ama ne olsun, bu tufan atsın diyorlar, like.
Harbi fileye geldi.
7-4. Arayı açıyorum. La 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 la. Bir giderken bakarız.
Önder.
Önder Fatih. O Fatih.
Mehmet yerlere uçtu.
Mehmet, iyi misin? Benim en çok sevdiğim oyuncu. Ben bunun her şeyini çektim.
Mehmet abi mi?
Şu Mehmet abi. Onun şeyini çektim. Ondan onu tanıyabiliyorum. Her tabii şununla karıştıracağım. Neydi onun? Mehmet. La la la. Osla Tibo. Wow. Bu kimden ne? İşte bunlara gelecek. Bravo.
Yok file ya.
5. Ne?
File diyor da yok diyor.
Dur, hala.